Çocuklarla içeride oturuyorduk.
Evet.
Çocuklar uyuyordu. Beyimle ben oturuyordum. Kız da öteberi getirdi. Yedik, yemek yedik. Baktım tak etti. Ev bu tarafa geldi. Dedim adama, dedim ki kalk kalk dedim. Araba işi olmuş dedim. Baktım ki araba içeriye girmiş.
Orada oda var mıydı? Yoksa Arabada kaç kişi?
Oda mutlak var.
Arabada adam var mı?
Hamamlık var, tuvalet vardı. Yarısını uç, uçurdu.
Çok geçmiş olsun.
Sağ kaçmış gitmişler şoförler.
Şoförler kaçmış galiba.
Beni arıyor, başkasına dönüyor arkadaş. Sen ne yapıyorsun baba, iyisin?
Baba iyi be. Gece yine ya.
Karşılaştık, hatırlıyor musun abi yengeyle?
Ha, hatırlamaz mıyım? Baba seni Allah Allah bağışlasın ya.
Bu benim.
Baba hatırlamaz mıyım ya? E, neredesin seni göre? Tamam baba. Tamam baba, Allah razı